Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Yine arkadaşlar 2022'nin Oğlak Burçlarına özel kahve falı videomu hazırladım. Uyan kısımları alın, uymayanları evrene gönderin arkadaşlar. İnşallah bütünün enerjisine diliyorum. Ne görürsem de sizlere hepsini aktarmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir niyetlenin bakalım. Neyse haliniz çıksın. 2022'nin oğlakları, yükselen burcu oğlaklar, ay burcu oğlak olanlar dinleyebilir arkadaşlar. Ben şöyle sizlere göstereyim. Bakın. Çok güzel de çıkmış şekillerim. Hepsini tek tek yormak istiyorum. İlk öncelikle dikkatimi çeken burada bir bayrak var arkadaşlar. Bakın. Bir bayrak M harfi çıkmış. Belki bir atamadır. Belki isminizde, soyadınızda olabilir arkadaşlar. Belki şehrin içinde de olabilir. Burada bayrağınız çıkmış. Atama bekleyen arkadaşlarım varsa, işle ilgili kaygılarınız varsa burada artık şekillenmiş ve netleşmiş olarak gözüküyor arkadaşlar. Düşünceleriniz çok güzel bir şekilde hayalde kalmayacak, gerçeğe dönüşecek arkadaşlar. Burada bir martı var. Çok güzel çıkmış arkadaşlar. Martının anlamı aşk konusunda, duygusal hayatınızla alakalı biraz böyle iniş çıkış yaşadığınız durumlar ya da bazı şeyleri böyle görmezden geldiyseniz, bir türlü böyle netleşemediğiniz durumlar varsa evlilik hayatınızla alakalı da arkadaşlar ya da aşk konusunda çalkantılı dönemler geride kalacak. İkinci ve üçüncü aylardan sonra para akışınızda bir hızlanma var arkadaşlar. Ve burada kocaman A harfi çıkmış, adında ya da soyadında beklediğiniz ya da düşündüğünüz birinin size karşı yönleneceği gözüküyor arkadaşlarım. Sanki daha önce böyle bir soğukluk, sıkıntı yaşadığınız bir durum olduysa şu anda artık sonuna kadar geldiğinizi ve çok da sanki böyle beklediğiniz şeylerin hızlı gelişeceğini gösteriyor arkadaşlarım. Kumral bir erkek çıkmış. Açık tenlerde gözüküyor arkadaşlar. Böyle uzun boylu, ince hatlı birisi var. E harfi var, S harfi var arkadaşlar. İsminde ya da soyadında düşündüğünüz kişiyle varsa ciddiyet yolunuz açık. Şu anda sizin böyle çatallı giden ya da Bir türlü karar veremediğiniz bir durumla ilgili netleşmeleriniz olacak. Biraz daha aile bağlarınızın kuvvetlenme, yani böyle daha çok küs olduğunuz ya da kırıldığınız birileriyle iç içe olacağınız ya da daha bir sahiplenme duygunuz, aile bağlarınızın kuvvetleneceği bir süreç olarak gözüküyor buradaki durumlar. Bakalım şöyle. Böyle el açıp dua ettiğiniz, hatta böyle ağlayarak çok fazla dua ettiğiniz bir şey var. Ve şu anda mesela önünüzde böyle bir basamak çıkmış. Ayağınızı atmışsınız arkadaşlar. Burada size hem yol gösterici şeklinde hem de bu basamak, yani böyle kimseye kendinizi ezdirmeyeceksiniz. Yapamadı, başaramadı dedirtmeyeceksiniz arkadaşlar. Ve böyle ters giden şeylerde de artık biraz daha huzurunuz var. Yaz aylarınız çok hareketli olacak. Ağustos, Temmuz aylarında yolculuklarınız fazlasıyla gözüküyor arkadaşlar. Burada ayrı kaldığınız ya da bir türlü birbirinizle böyle görüşmeyi sağlayamadığınız birisi var. Aşk hayatınızda çok da hani zirve gözüküyor geçen yıllara nazaran. Yani artık zaten sizin için yeni bir döngü başlamış arkadaşlar. 5. aydan sonra da işle ilgili düzeniniz, evhane düzeniniz oturmaya başlayacak arkadaşlar. Çocukla ilgili bir şeyler söz konusu olabilir. Çocukla ilgili bağlantılarınız ya da böyle düşündüğünüz, yaptırmak istediğiniz bir şeyler var ise eğer böyle geleceğine ilgili planlarınız gerçeğe dönüşecek çocukla alakalı arkadaşlarım. 2 ve 7 çıkmış. Şubat ayından itibaren de sanki böyle kariyer noktasıyla güzel bir durum olacak, yaşanacak gibi gözüküyor. Çocuğu olan arkadaşlarım daha şanslı bir süreç yaşayacaklar. İkinci ayda arkadaşlar bir hane ile ilgili bir değiştirme düşüncesi ya da para yönünde biraz harcamalarınızı gözden geçireceğiniz bir süreç olacak. Ama köklü bir yatırım ya da belki böyle alma satma durumlarında hukuki işleriniz varsa sizin için daha elverişli bir dönem olarak çıkıyor. Yalnız biraz sağlıktan yana, yani sırt ağrılarınız, boyun ağrılarınız, kireçleme ile ilgili bir durum varsa arkadaşlarım ihmal etmeyin. Biraz artabilir. Ağrılarınız, sancılarınız olabilir.
Böyle küs kalamayacağınızı ya da bazı şeyleri böyle affedemem dediğiniz noktalarda çok affedici, bağışlayıcı olacağınızı, daha böyle sakin ve huzurlu bir yıl sizin için geçecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani burada bir ciddileşme de var. Sanki artık bakın, yani burada anlaşma, beklediğiniz kişiyle böyle elleriniz şöyle havada arkadaşlar, bir çatı gibi birleşmiş. Yani böyle evlilik yoluna gireceğiniz ya da ciddi aşamalarda artık söz konusu olacak. Yani sizin için değişik bir dönemin başlayacağını, yani hayatınıza başka bir noktadan bakacağınız bir süreç olarak gözüküyor arkadaşlarım. Şöyle niyetinizi dileyin bakalım bir. Dileğinizi dileyin. 2022 Oğlak burçlarının bakalım hangi şekilde değerlendireceksiniz? Hayırlı olacak mı diye şöyle niyet ediyorum. Oğlak burçlarının dilekleri olacak. Dileğiniz olacak arkadaşlar. Ben burada bir silgi gördüm. Böyle sanki silgi şeklinde çıkmış ama silemediğiniz, atamadığınız, yani bir türlü yola da sokamadığınız birisi olabilir. Sil baştan sanki böyle başlamak istediğiniz, düşüncelerinizle alakalı hani içinizde bir takım böyle stres yaptığınız konularla da artık sanki böyle arınma, temizlik dönemi diyebilirim. Temizlik döneminiz başlayacak arkadaşlar. Bakın büyük bir anahtar var. Buradaki kişinin de yani bir işe ortak olacağı, adım atacağı ya da işle ilgili de artık hani şekillenme yaşayacağınız bir sene olarak gözüküyor arkadaşlar. Yani çok kısa vade içerisinde olmak üzere zaten. Yani bir iş kapınız açılacak, niyetiniz çok temiz, muradınız olacak arkadaşlar. Sebepsiz yere de öfke patlamaları, sinir patlamaları yaşamışsınız. Üst üste yaşadığınız, yani geçen aylardan kalan olaylar var. Hatta böyle bir ayrılığa çok üzülmüşsünüz, canınız yanmış. Sizi burada takip eden ya da bekleyen birisi gözüküyor arkadaşlar. Tam böyle tepede oturmuş, sanki takip ediyor, aklı sizde kalmış. Yani tekrardan barış çubuğu uzatabilir. Adım atmak isteyen eski partneriniz olabilir, eski eşiniz olabilir. Pişmanlığıyla gelen birisini de görebiliyorum şu anda. A harfi, İ harfi de çıkmış arkadaşlar. İsminde ya da soyadında böyle birisiyle bir konuşmanız söz konusu olabilir.
Biraz balık etli bir bayan var arkadaşlar. Bir işinize böyle sanki mutluluğunuza engel olmuş birisi var. Ama yolunuzdan çekilip gidecek. Yani bu kişinin de hayatında tepetaklak olacağını, sizin hanenize ya da hayatınıza çok fazla mal olduğunu gösteriyor. Ama bu insanı da artık hayatınızdan kesip atacaksınız. Yolunuza bakacaksınız arkadaşlar. Ben yine run taşlarımdan da sizlere 2022 yılında Oğlak burçlarının hayatına bakalım. Şöyle bir, böyle bir taşım çıktı. Bu sizin için mantıktır arkadaşlar. Mantıklı bir yıl. Daha böyle ayaklarınızın sağlam basacağını, gerekli konularla ilgileneceksiniz. Gereksiz şeylerle uğraşmayacaksınız ve tamamen mantığınızı devreye sokacaksınız. 2022 senesinde bakalım. Bu da balık işareti gibi arkadaşlar. Ben buna kısmet diyorum. Mali kazanç diyorum. Para konularında doğru yatırımlar yapacaksınız. Belki bir şeyleriniz böyle değerlenebilir. Gayrimenkul ya da iş yeri alırsınız. Daha çok üstüne koyacağınız gayrimenkul ya da para konusunda kazanç ve artış sağlayacağınız bir dönem olarak çıkıyor. Bu taşımın anlamı da arkadaşlar soğukluk ya da arkadaşlık ortamınızda küslük, arkadaşlarınızla ilgili soru işaretleri olabilir. Biraz kıskanılacaksınız. Kıskançlıklar ya da dikkat çekiciliğiniz üstünüzde olacak arkadaşlarım. Biraz özenileceksiniz. Yani şu dönem, yani bu 2022 yılı içerisinde daha çok konuşulabilirsiniz ve kıskanılabilirsiniz. Benim gördüğüm 2022 Oğlak burçlarının yorumu olsun. İnşallah hayrınıza olur. Dilekleriniz gerçek olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.